Röportaj yapmayız, tamam. Gitmekte özgürler, kalmakta özgürler. Çünkü kedileri sınırlandıramazsınız. Trafiğin olduğu yerlere. Hayır, tamam. Bak dövecekler ama evdekiler beni. <laughs> Tamam, gel şöyle gel. Tamam. Heh. Gelelim.
Pazar günü haberin olsun, hava var ya, en az yüzler
Hava güzel, evet. Hava güzel. Gel bakalım. Çok mu merak ettin sen? Ya tabii ya, doğal yaşam alanı yani. Paylaşın arkadaşlar hemen. Bence gayet doğal. Ve bu ne biliyor musunuz? Neyin göstergesi? Burada duran hayvanların insandan korkmadığının göstergesi. Yeni temizlik yapılıyor.
Yok, sıkıntı yok.
Şimdi %80'i 90'ı temiz. Ben sana diğer tarafa geçtim ya temizliğe.
Bitmedi ki hocam bu.
Dedim ya hani sonra devam edersin diye dedim.
Ama
Nerede bu hayvanlarımız? Nerede? Gel, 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 gel. Bu merkezde biliyorsunuz biz sahipsiz sokak hayvanlarına hizmet veriyoruz. Kedi ve köpek olmak üzere yaklaşık yavru, anneli yavru, yetişkin, hasta hayvan bulunmakta. Burada ne yapıyoruz? Burada ilçe belediyelerinden gelen 17 ilçenin Bafra'da bakım merkezi var. 16'sından gelen hasta hayvanların tedavisini, bu arada yani her türlü tedavisini yapmaktayız. İşte 19 Mayıs Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi ile de bir protokolümüz var. Bizi aşan durumlarda da zaten onlardan yardım alıyoruz. O yüzden hayvanlarımızın tüm müdahaleleri yapılıyor. 16 ilçeden gelen hayvanlarımızın sağlıklı olan, kısır olmayan hayvanlarımıza kısırlaştırma işlemleri öncelikli olarak yapılıyor. Küpeleme işlemi yapılıyor, mikroçipleri takılıyor, kuduz aşıları yapılıyor. Belli bir süre burada rehabilite edildikten sonra tekrar alındığı yere bırakılmak üzere ilçe belediyelerine geri teslim ediliyor. Günde ortalama olarak yaklaşık 40-50 tane, 40-60 tane hayvanın kısırlaştırılma işlemi gerçekleştiriliyor. Sahiplendirmelerimiz de haftanın her günü Öğleden sonra 1 ile 4 arası sahiplendirme yapıyoruz. Buraya hayvan sahiplemek isteyen vatandaşlarımız geldiğinde onları boş göndermemeye çalışıyoruz. Şu ana kadar yılda yaklaşık 600-700 civarı sahiplendirilmiş hayvanımız mevcut. Bize 16 ilçeden gelen, 17 ilçenin 16'sından gelen hayvanlarımız ağırlıklı olarak küpesiz hayvanlardır. Bize küpeli hayvan girişi ancak herhangi bir rahatsızlığı olduğunda, trafik kazası geçirdiğinde veya bakıma muhtaç olduğunda gelir. Veya küpeli başka gelmiyor mu? Yani bizim konsept olarak veya kanunen zaten Hayvanları Koruma Kanunu gereği 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu gereği burada küpeli hayvanın yeri aslında yok. Küpeli hayvan sağlığına kavuştu ise biz bunu tekrar doğal yaşam alanına salınması üzerine ilçe belediyelerine teslim ediyoruz. Küpeli hayvan bize çok agresif olduğunda veya bulunduğu bölgede vatandaşlara saldırma eğilimi gösterdiğinde gelebiliyor. Bu durumlarda da ne yapıyoruz? Belli bir süre rehabilite ediyoruz. Hayvanın gerçekten saldırgan olup olmadığını tespit edip burada sosyal bir davranış sergiliyor mu, sergilemiyor mu? Bizlere karşı herhangi bir tehdit gösteriyor mu? Yani tehdit oluşturuyor mu diye baktıktan sonra gerçekten saldırgan olduğu kanaatine vardığımızda burada onu misafir etmek durumunda kalıyoruz. Ancak herhangi bir saldırganlığı yok diye tespitini yaptıktan sonra da onu da tekrardan ilçe belediyelerine teslim etmek durumunda kalıyoruz. Hayvanlar siz ona nasıl yaklaşırsanız aslında onlar da size öyle yaklaşıyor. Yani ben hayvanları şuna benzetiyorum. Bir bebekle, bir çocukla konuşur gibi konuştuğunuzda onlar aslında size o şekilde karşılık veriyor. Yani konuştuğumuz ses tonu bile önemli. Hayvan davranışlarını bilmemiz gerekiyor öncelikli olarak. Tabii ki de bir veteriner hekim olarak konuşuyorum ancak bir hayvanın bana doğru gelirken bana saldırma eğiliminde olduğunu mu yoksa benden işte yiyecek olur, işte sevgi olur, bunları mı bekliyor diye anlayabilmek gerekiyor. Tabii ki de bu eğitimlerle olacak bir şey. Yani her vatandaşımız bunu anlamalı demek çok zor. Yani anlayamazlar tabii ki de. Ancak tehdit yok ise ortada, herhangi bir saldırganlık yok ise onu ürkütmeyelim, onu korkutmayalım ve saldırıya geçmesini tetiklemeyelim. Yani bu vatandaşlarımızdan bunu isterim. Tabii ki de tehdit oluşturan köpeklerimiz, kedilerimiz var ise bölgede bu konuyla da ilgili de ilçe belediyelerinden, işin uzmanlarından bir an önce yardım istesinler. Bu arada paylaştığınızda haberimiz olur mu?
Olur olur.
Kime haber verirsiniz siz? Savaş Bey'e.
Savaş Bey. Hı hı.
Tamam. Okey.